Bakın kızlar, şimdi çok benzeyeceğim. Siz de bakayım benzetecek misiniz? Sen söyleyebilir misin rica etsem Astolis? Çok iyi anlarsın tasarım işlerinden ama. Nasıl oldum? Kime benzedim?
Güzel oldun.
Ben Sıla Türkoğlu'na benzettim Kızılcık
Var mı kafalarda bir yorum?
Kızılcık Şerbeti'ndeki.
Şerbeti'ni. Evet evet.
Evet, birazcık andırıyor.
Hayır o değil, bilemediniz. Ben Merve Boluğur'a benziyorum.
Aa evet.
Aa evet, benziyorsun gerçekten. Yani
Göz rengin
Biraz
benzerliğin var.
falan da benziyor.
Şu an söyleyince biraz ben de benzettim.
elmacık kemiklerin.
Genelde çok benzetiyorlar. Ben de sizin fikrinizi almak istedim ama siz ilk etapta benzetemediniz. Bu rujdan sonra bence tam oturdu.
Yok, bugün biraz morların içinde morarmıştın ya. Kırmızı gelince biraz benzedin.
Yüzüme renk gelmiştir.
Ama kırmızı sana yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ben açıkçası en çok Sıla Türkoğlu'na Kızılcık Şerbeti'nde benzettim Doğa'yı açıkçası. Bilemedim.
Hiç o yönünü düşünmemiştim.
Yani ben benzetemedim birine.
Aslında her kadın kendine has güzelliğiyle eşsizdir. Gelin Evi ailesinin gelinleri olarak sizler de çok özel ve güzelsiniz.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Her zaman. Teşekkür ederiz.
Ama dış seslerinde en yakışıklısı benim.
Evet.
Evet.
Hazırız.
Evet.
Hepimiz gazı aldığımıza göre artık puanlamaya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.